Selahattin Demirtaş'la ilgili A İ H'in kesinleşen kararı sonrası gözaltı istinafa çevrildi. E, bu konuyla ilgili son bir gelişme var mıdır?
Şimdi bu konuyla ilgili açıklama yapmıştık arkadaşlar. Tabii e, özellikle bu konuyla ilgili olarak geçen hafta AK Parti grup toplantısında da gazeteci arkadaşlarımız sordu. E, şu anda A İ H M kararı e, Ankara Bölge İdare Bölge Adliye Mahkemesi'nde yirmi ikinci Ceza Dairesi'nde e, karar, bu noktada dairenin vereceği karar bekleniyor. E, bu dava Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen Kobani olarak bilinen Kobani davası ile ilgili elli üç vatandaşımızın öldürülmesi ve bu konudaki sorumlulukla alakalı açılan bir dava. İlk derece karar vermişti Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi. Muhtelif sürelerde hapis cezaları verilmişti. Ee, ilk derece kararı istinafa götürüldü. Şu anda istinafta Ankara Bölge Adliye Mahkemesi yirmi ikinci Ceza Dairesi'nde görülmekte olan bir dava. Tabii bu süreç içerisinde e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne e, başvuru yapıldı. E, tutuklamaya yönelik Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin beşinci maddesi gereği özgürlük ve güvenlik hakkının ihlali gerekçesiyle başvuru yapıldı. E, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ikinci Dairesi e, bu konuda bir hak ihlali kararı verdi. E, daire kararına karşı bunun büyük dairede değerlendirilmesi hususunu e, bakanlık olarak talep etmiştik. Bu usulü bir e, yol. E, bu talep reddedildikten sonra daire kararı kesinleşti ve mahkemesine gönderildi. Şu anda değerlendirme Ankara Bölge Adliye Mahkemesi yirmi ikinci Dairesinde e, mahkemenin bu, bu yönde vereceği kararı bekleyeceğiz.
Efendim.
Evet.